Merhaba arkadaşlar. Bugün çaprazlamalardan bahsedeceğiz. İlk olarak monohibrit çaprazlamaya bakalım. Mono tek, hibrit melez demek. Tek karakter bakımından iki melezin çaprazlanmasına monohibrit çaprazlama diyoruz. Mendel'in yaptığı çalışmalarla devam edelim. Şimdi Mendel saf sarı tohumlu bezelye ile saf yeşil tohumlu bezelyeyi ne yapıyor? Birbiriyle çaprazlıyor. Buradan gamet olarak büyükse geliyor, buradan küçükse geliyor ve F bir dölünün tamamının ne olduğunu görüyor? Melez sarı tohumlu olduğunu görüyor. Hatta bu yasaya ne yasası adını veriyor? Benzerlik yasası adını veriyor. Bunu geçen derslerimizde işlemiştik. Daha sonra elde ettiği melezden iki tane alıyor ve bunları birbiriyle ne yapıyor? Çaprazlıyor. İşte bu dakikadan sonra monohibrit çaprazlamamız ne olmuş oluyor? Başlamış oluyor. Şimdi buraya baktığımız zaman dişi bireyden büyükse gameti, küçükse gameti geliyor. Erkek bireyimizden ise büyükse yine küçükse gameti geliyor. Bu gametleri arkadaşlar birinci ile birinciyi birleştiriyoruz. Büyükse büyükse. Birinci ile ikinciyi birleştiriyoruz. Büyükse küçükse. İkinci ile birinciyi birleştiriyoruz ama dikkat etmenizi istediğim bir nokta, çekinik sona yazılır arkadaşlar, başa yazılmaz. Büyükse küçükse, sonra ikinci ile ikinciyi birleştiriyor ve küçükse küçükseyi ne yapıyor? Elde ediyor. Çıkan sonuçlara göre üç bölü dört sarı tohumlu, bir bölü dört oranında da yeşil tohum ne yapılıyor? Elde ediliyor. Şimdi bunu biraz daha ne yapalım arkadaşlar? Genotip fenotip oranına çevirelim. Genotip deyince yazılış aklımıza gelecek arkadaşlar. Yani genlerin yazılışı. Nasıl yani? Şimdi şurada arkadaşlar mavi kalemimizle göstermişiz. Büyükse büyük S'den bir tane yazılış var. İkinci bir yazılış var mı? Hayır. O zaman buraya ne yapıyoruz? bir diyoruz. Hatta altına da yazalım şöyle. Parantez açalım. Büyük S, büyük S'den bir tane. Geldik büyük S küçük S'ye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük S küçük S'den iki tane neyimiz var? Yazılışımız var. Hemen buraya iki diyoruz. Şuraya da büyük S küçük S olduğunu belirtelim. Küçük S küçük S'dense bir tane yazılış var. Biri buraya ne yapıyoruz? Yazıyoruz. İşte bu ortaya çıkan bir, iki, bir nedir? Monohibrit çaprazlamanın genotip oranıdır. Fenotip oranına bakacak olursak fenotip dış görünüş demekti. Zaten biz dış görünüş olarak neler ortaya çıktığını şuraya yazdık. Dedik ki üç bölü dört sarı tohum var. bir bölü dört de ne dedik? Yeşil tohum var. O zaman şöyle diyeceğiz. Paydaları saymayalım. üç tane neyimiz var? Sarı tohumumuz var. Sarı. Bir tane de neyimiz var? Yeşil tohumumuz var. İşte bu da bizim neyimizi oluşturuyor?
Fenotip oranımızı oluşturuyor. Geçelim arkadaşlar dihibrit çaprazlamamıza. Di iki hibrit melez. İki karakter bakımından iki melezin çaprazlanmasına dihibrit çaprazlama deniyor. Yani işin içinde tohumun rengi, tohumun buruşuk ya da düz olması gibi iki tane ne olacak? Karakter işin içine girmiş olması gerekiyor. Yine monohibrit çaprazlamada yaptığımız gibi e, saf iki karakter bakımından saf baskını bu tarafa aldık. İki karakter bakımından saf çekiniği de buraya aldık. Buradan gamet olarak büyük S D, buradan ise gamet olarak küçük S D geldi. F bir dölüne bunları birleştirdiğimizde büyük S, küçük S, büyük D, küçük D gibi ne oldu? İki karakter bakımından bir melez birey elde ettik. Mendel bu ortaya çıkan F bir dölünde ortaya çıkan melezin aynısını dişi ve erkeğini alıyor ve birbiriyle çaprazlıyor ve neyi oluşturmuş oluyor? Dihibrit çaprazlamayı oluşturmuş oluyor. Şimdi biz e, gençler burada gamet bulmaya kalktığımız zaman ya da gametleri böyle göz kararı çaprazlayalım dediğimiz zaman kargaşaya, karışıklığa ne yapabiliriz? Sebebiyet veririz. Onun için ne kullanacağız? Punnett karesi kullanacağız. E, erkeğe ait olan gametleri dikey sütuna yazacağız. Dişiye ait olanları da yatay şekilde ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Ondan sonra birinci gametle, erkeğin gametiyle dişinin birinci gametini, erkeğin birinci gametiyle dişinin ikinci gametini birleşip buraya yazacağız. Yine aynı şekilde birinci ile üçüncüyü, birinci ile dördüncüyü bu şekilde bütün Punnett karemizi ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Ve F iki dölünü ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz. Verilerimiz burada ne olsun? Hazırda dursun. Şimdi gelelim aynen monohibrit çaprazlamada olduğu gibi burada da neyi? E, genotip ve fenotip oranlarını bulmaya. Şimdi ben daha önceden hazırladım. Büyük S, büyük S, büyük D, büyük D kaç tane var diye baktığım zaman Punnett karesinde bir tane olduğunu gördüm. on altı tane zaten toplam var. bir bölü on altı oranında. Sonra büyük S, büyük S, büyük D, küçük D'ye baktım. iki tane olduğunu gördüm. iki bölü on altı. Bunları tek tek genotip olarak, yani şu yazılışlardan kaç tane varsa onları ne yaptım? Yazdım. İşte arkadaşlar şurada ortaya çıkan bir, iki, iki, dört, bir, iki, bir, iki, bir bizim genotip oranımızı. Paydaları biz ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Ama kitaplarımızda genelde genotip oranını dihibrit çaprazlamada pek yazmazlar. Ama fenotip oranını mutlaka ne yaparlar? Belirtirler. Fenotip, fenotip ne demekti? Görünüş demekti.
Şimdi biz buradan baktığımız zaman şu grubun sarı düzgün olduğunu, şu grubun sarı buruşuk olduğunu, şu grubun yeşil düzgün olduğunu, şu grubun da yeşil buruşuk olduğunu ne yaptık? Tespit ettik. Yani dört tane farklı ne gördük? Görünüş, yani fenotip. Şimdi ben burada dokuzu nasıl buldum? Şimdi burada bir bölü on altı, iki bölü on altı, iki on altı, dört on altı bunları topladığım zaman dokuz bölü on altı. Yani on altının dokuzu sarı düzgün. Ne yaptım? Arkadaşlar biliyorsunuz oranlama yaparken genelde payda yazılmaz. Mesela dokuz, üç, üç, bir gibi. Buradan yine aynı şekilde topladım üç, topladım üç ve en sonda yeşil buruşuk olarak bir tane olduğunu gördüm. O zaman dihibrit çaprazlamada bizim fenotip oranımız dokuz, üç, üç, birdir. Ayrıca e, biz yukarıda bir not düştük. Şurada fenotip çeşidi iki üzeri n, genotip çeşidi üç üzeri n, genotip sayısı da dört üzeri n. Bu formülleri yazdık, bari kullanalım. Şimdi bizim e, düzgün melezlemelerde tabi kullanacağımız bir formül bu yazdığımız formüller. Fenotip çeşidimizi bulmaya çalışalım. iki üzeri n demişiz. N nedir? Heterozigot sayısı. Şimdi benim elimde bir dişi birey, bir de erkek bireyim var. Ya dişiye ait melezleri sayacağım ya da erkeğe ait melezleri sayacağım. İkisini değil, tercih yapıyorum. Ben ne yapayım? Erkeğe ait melezleri sayayım. bir, iki. iki tane neyim var? Melezim var. O zaman iki üzeri n'in n'ine iki yazıyorum. ikinin karesi eşittir dört. Zaten bizler gençler yukarıda dört tane görünüş olduğunu bulduk. Birinci görünüş, ikinci görünüş, üçüncü görünüş ve dördüncü. Gerçekten de ne yapmış olduk? İspatlamış olduk. Geldik neye? Genotip çeşidine, yazılış çeşidi. Yani kaç farklı yazılış olduğunda üç üzeri n formülüyle buluyorduk. Peki yine aynı şekilde melezimizi saydık. iki tane. üçün karesi dokuz. Buraya baktığımız zaman zaten bir yazılış, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane farklı yazılış olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Sağlamasıyla beraber görmüş olduk. Son olarak genotip sayısı, yazılış sayısı, yani benzeyenler ve benzemeyenler dahil olmak üzere kaç tane yazılış vardır? Bunu da dört üzeri n formülüyle ne yapıyoruz? Buluyoruz. dördün karesi on altı. Zaten Punnett karesine baktığımız zaman dört, sekiz, on iki, on altı tane benzeyen benzemeyen yazılış olduğunu ne yaparız? Görürüz. Bunu da bu şekilde tamamlıyoruz. Geçelim bir başka konumuza.
Kontrol çaprazlamasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Biz buna geri çaprazlama diyoruz. Şimdi elimizde baskın fenotipli yani görünüşlü bir birey var ve ama ben bunun homozigot mu ya da heterozigot mu olduğunu bilmiyorum. Peki öğrenebilmek için ne yapmam lazım? Çekiniyle çaprazlamam lazım. Hemen örnek üzerinde anlatalım arkadaşlar. Şimdi baskın büyük A, yanında soru işareti var. Bunun büyük A mı küçük A mı olduğunu bilmiyorum. Bunu hemen neyle çaprazlıyorum? Çekiniyle. Çekiniyle çaprazladığım zaman çıkan sonuç içerisinde büyük A küçük A yüzde elli, küçük A küçük A yüzde elli ise yani çekinik yavrular meydana gelmişse soru işaretli yere mutlaka ne gelmesi gerekir? Küçük A gelmesi gerekir. Yani bu A'nın biri anneden, bir tanesi nereden gelmek zorunda? Babadan gelmek zorunda. Babadan ne olacak? Soru işaretli yerden gelmesi gerekir. Peki aynısını bir daha yapalım. Şimdi burada çekiniyle yine çaprazlama yaptık. Burada ne olduğunu bilmiyoruz. Ve çıkan sonuca baktığımızda yüzde yüz melez büyük A küçük A olduğunu gördük. Burada yüzde yüz oranında büyük A küçük A oluşmuşsa bizim soru işaretli yere ne gelir? Büyük A gelir diyoruz. Bu şekilde ne yapıyoruz? Kontrol çaprazlamalarımızı yapıyoruz.